Ben Ankara'da büyüdüm. Sonra dediğim gibi 1990 yılında Berlin'de okumak, tiyatro yapmak gibi bir amacım vardı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İclal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Kasel Expo ve Avrupalı Türkler hakkında.
Kazal Expo zannediyorum ikinci kez böyle bir fuar düzenledi. Öyle değil mi? Ama ben ilk kez buradayım. Ve benim Avrupa'da da ilk imza günüm. Bremen'de olması benim için ayrıca bir mutluluk ve burada sanki Türkiye'de, İstanbul'da büyük bir fuardaymışçasına okurlarla karşılaşmak, gerçek okurla karşılaşmak beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum beni okurlarımla buluşturduğunuz için.